Altından Besey Kıraç ve onun sevgili kardeşi var, Zehra Erdoğan. Şimdi Zehracığım ve Besey'cim, siz buraya geldiğinizden beri burada gördükleriniz, biz size neler yaptık, bu tedaviye nasıl başladık, bunu bana kısaca anlatırsanız YouTube'da paylaşmak istiyorum. Çünkü siz çok keyifli bir ailesiniz.
Oo, mersi hocam. Bir kere şunu samimiyetle itiraf etmek istiyorum. Gelirken tedirgindik ama hocamla tanıştıktan sonra hocamın yaptığı tedaviler, o süreç o kadar güzel ilerledi ki her şey süper. İyi ki hocamın yanına gelmişiz. İyi ki böyle bir tedaviye başlamışız. Çünkü ablam çok hassas biri. Her şeye evet diyecek biri değil. Ama hocamı gördükten sonra her şeye evet dedi ve çok keyifli geçti. Şu anda da çok iyi. Mutluyuz. Öpüyorum.
Herkese tavsiye eder misiniz?
Aynen. O enerjiyi.
Tabii ki.